İsimlerini bilmesek de memleketimizi ve geleceğimizi korumak için çocuklarımızın huzur, sağlık ve bereket dolu bir Türkiye'de yaşamasını temin için bu topraklara terini, kanını ve canını hiç çekinmeden katmış bütün kahramanlarımızı minnetle yad ediyoruz. O fedakar kahramanlar bilsinler ki hiçbir emekleri zayi olmamıştır ve dünya durdukça da zayi olmayacaktır. Nur içinde yatsınlar.
İstiklal Marşı. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim, milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim, milletimindir ancak.
Çatla, kurban olayım çeyrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız son helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Ben ezelden beri hür yaşarım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sahil gibiyim, bendim içinden aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım.
Garbını afatını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imana boğar? Medeniyet dediğin tek kişi kalmış canavar. Arkadaş, yurduma alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasız yakın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit olmuşsun, incitme yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı.
Bu cennet vatanı uğruna olmaz ki feda. Şu eda fışkıracak toprağı sıksan şu eda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda.
Bunun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüme namahrem eli. Bu yazanlar ki şehadet
Dinin temeli ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.
O zaman vecdi bir secde eder varsa taşım, harcı cihandan ilahi boşanıp kanlı yaşım, fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naaşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok istiklal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır, hakkı tapan milletimin istiklal.